Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber TYT Sosyal Bilimler Denemelerinde 8. denemeye geldik ve sizinle 8. denemeyi çözeceğiz. Bu denememizin temel kapsamı yine çok güzel sorulardan, güçlük seviyesi ise orta zor arası bir deneme diyelim ama zor sorular çok az. Özellikle daha çok böyle orta güçlükte soruların olduğunu söyleyelim bu deneme kapsamında. Tabii siz daha önceki tüm denemelerimize bu kanalın oynatma listesinden erişebilirsiniz. Tüm denemelerimize hani oynatma listesinden sırasına göre ulaşabilirsiniz. Yine bu denemelerin bizim için PDF'leri nerede? Bu videoların açıklama kısmında yine sabit tutulan yorumlarında siz bu denemelerin PDF'lerine erişebilir. Bu denemeleri de oradan çözebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hadi ne yapalım? O zaman denememize başlayalım. Gelsin bizim ilk sorumuz. Hadi bakalım ilk soruyla beraber bir başlangıç yapalım. Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Umarım sizler de iyisinizdir. Diyor ki bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın, Romalılar Mısır uygarlığının bulduğu takvimi düzenleyerek miladi takvime, Fenikelilerden aldıkları alfabeyi bugünkü Latin alfabesine dönüştürmüşlerdir. Peki bu unsura baktığımız zaman ne dersiniz? Şimdi Romalıların alfabeyi geliştirdikleri, buluşların farklı toplumların katkısıyla geliştiği, Asya'daki buluşların Anadolu uygarlıkları tarafından batıya aktarıldığı, buluşların günümüze kadar geldiği ve Doğu-Batı uygarlıklar arasında etkileşim oldu. Şimdi ben dikkatli şöyle bir baktığım zaman esasen Romalıların alfabeyi geliştirdiklerini görebiliyorum. Niye? Çünkü Mısır uygarlığının bulduğu takvimi düzenliyorlar. Fenikelilerden aldıkları alfabeyi de bugünkü Latin alfabesine dönüştürüyorlar. Bu adamlar bunları yapmış. Buluşların farklı toplumların katkısıyla geliştiği. Bak Roma, Mısır, Fenike farklı toplumların etkisi var. Asya'daki buluşların Anadolu uygarlıkları. Peki Roma, Mısır, Fenike bunlardan hangisi Anadolu uygarlığı? Hangisi Lidya, Hitit, Frig, Urartu bunlardan veya İyon bunlardan biri var mı burada? Yok. O zaman ben bunu burada söyleyemem. Buluşların günümüze kadar geldiğine, bak günümüzde kullanılan miladi takvim, Latin alfabesi, Doğu Batı uygarlıklar arasında etkileşim oldu ki bakın mesela Fenikeliler, Mısır bunlar Doğu dünyasının, Roma ise Batı dünyasının bir yansımasıdır. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Hadi bakalım geldik ikinci sorumuza. Türk tarihinde Uygurlar Maniheizm dinini benimsemişler, tapınaklar kurmuşlar ve göçebelikten yerleşik yaşama geçmişlerdir. Karluklar Talas Savaşı'nda Abbasilerle ittifak kurarak Çinlerin yenilmesinde rol almış, daha sonra İslam dinini benimseyerek Türk İslam sentezinin oluşmasına öncülük etmişlerdir. Bu bilgiler göz önüne alındığında şimdi çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Dikkatle bir bakalım. Şimdi birinci öncülde inanç değişikliği Uygurların yaşam şeklini değiştirmiştir deniliyor. Peki ben buna buradan ulaşabilir miyim? Bak Maniheizm dinini benimsiyorlar. Tapınaklar kuruyorlar. Göçebelikten yerleşik yaşama geçiyorlar. Ve bu hani kültürü benimsemeye başlıyorlar. O zaman bu bir kesinlikle söylenebilir.
Karluklar Talas Savaşı'nda Abbasilerle ittifak kurarak Çinlerin yenilmesine rol almış. Daha sonra İslam dinini benimseyerek Türk İslam sentezinin oluşmasına öncülük etmiş ya. Onun için diyor ki din değişikliği Türklerin milli benliklerini kaybetmelerinde etkili olmuş bir unsurdur. Peki burada bir nitelik var mı? Milli benliği kaybetmekle ilgili direkt bir çıkarım noktası. Sanki yok. Türk İslam sentezi demiş. Yani birleştirme niteliği. Kültürel etkileşim bazı konularda değişikliği de beraberinde getirmiş. Nedir? Yani bak işte Abbasilerle ittifak, kurmuş olduğun temel yapılaşma. Bunu da söyleyebilirsin. O zaman 1-3 sizlerin de söylediği D seçeneği burada ulaşılabilecek sonuç. Gelelim 3. soruya. Buna göre Karahanlarla ilgili hangisine ulaşılabilir? Karahanlar'da hükümdarlık halife tarafından onaylanmış, halife adına para bastırılıp hutbe okutulmuştur. Bununla birlikte Karahanlar'da İslam öncesi yönetim ve askerlik gelenekleri de devam etmiştir. Bak hem halife adına bir şeyler yapıyorsun hem de eski gelenekleri de devam ettirmeye çalışıyorsun. Öyle bakalım. Peki ne diyebilirsiniz sizce burası için? Din ile devlet işlerini birbirinden ayırdıklarına diyor birinci seçenekte. İslam dinini kendi kültürüyle kaynaştıran bir siyasi yapı oluşturduklarına, bütünüyle Arap kültürünün etkisi altında kaldıklarına, İslam dininin kurallarını değiştirdiklerine, töre hükmünden tamamen vazgeçtiklerine. Şimdi ben şu eksene dikkatle baktığım zaman burada bu adamlar için mesela direkt olarak vurgulayacağım şey nedir? Hem kendi benliklerini benimsiyorlar hem de kendi kültürüyle bunu yoğuruyorlar. Yani İslam dinini kendi kültürüyle kaynaştıran bir yapı oluşturdukları, harikasınız. Vallahi bugünkü grup müthiş. Şu ana kadar 3'te 3 gidiyoruz. Müthişsiniz, güzel. Fire vermedik bu vakte kadar. Gelelim dördüncü soruya. Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu ordusunun gibi özellikleri dikkate alındığında hangisi söylenemez? Devşirme sistemiyle asker alınmaları, savaştaki ganimetten pay almaları, 3 ayda bir düzenli maaş almaları, belli bir eğitim alarak göreve başlamaları. Şimdi hangisi söylenemez deniliyor? Dikkatli bir bakalım. Savaşlara teşvik edildikleri nedir burada? Almış oldukları maaşlar, ganimetten pay almaları, bunlar söylenebilir. Merkezi otoritenin denetiminde oldukları, bunu bak ne yapıyorsun? Belli bir eğitim alarak, belli bir düzenle hareket etmeye çalışacaklar zaten. Otoriter bir yönetimin karşılığıdır. Profesyonel asker oldukları, maaş almalarının karşılığıdır. Eğitimle göreve başlamalarının karşılığıdır. Eyaletleri korudukları. Burada eyaletleri korudukları bilgisi olmadığı gibi eyaletler tamamen, yani Osmanlı'da taşra ve eyaletler ya tımar askerlerine ya da eyaletteki birliklere bağlıdır. Bu yüzden payitahtı yani başkent korur Yeniçeriler. Yeniçeriler için bu söylenemez. Farklı etnik gruplardan oluşturdukları devşirme sistemiyle denemiş ve bu da farklı uluslardan, farklı milletlerden devşirilerek oluşturduklarının bir göstergesidir. Geldik 5. soru. Amasya Genelgesi'nde yer alan aşağıdaki maddelerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nın yöntemini belirtmektedir? Ne diyor? Amasya Genelgesi Kurtuluş Savaşı'nın amacını, gerekçesini ve yöntemini belirlemiştir. Ben yöntemi bulmam gerekiyor. Dikkatli bir bakalım. İstanbul hükümeti sorumluluklarını yerine getirememektedir. Bak bu bir gerekçedir. Yani biz niçin bu yola baş koyuyoruz? Çünkü o adamlar baskı altında görevlerini yerine getiremiyor.
Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bak bu da bir gerekçedir. Yani niçin bu mücadele? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Askeri ve sivil teşkilatlar dağıtılmayacak. Bu bir emir niteliği. Alınan kararlar milli bir sır olarak saklanacak. Emir niteliği. Ama vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Hangi yöntemle yapılacakmış? Milletin azim ve kararı ile. O zaman bu bir yöntemdir. Güzel. Herkes E seçeneğini söylemiş. Güzel ya, bugün müthiş. Çok fire vermeden harika gidiyoruz. Müthişsiniz. Gelelim coğrafya sorularına. Tarihte fena değildik. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanın doğa üzerindeki etkisine örnek verilemez? Bakalım. Coğrafya yeryüzünde meydana gelen olayları ve bunların insan yaşamı üzerindeki etkilerini ele alırken aynı zamanda doğanın insan üzerindeki etkilerini de ele alır. İşte ben de insanın doğa üzerindeki etkisine örnek bulmaya çalışacağım. Şimdi göllerin ve bataklıkların kurutularak tarım alanına dönüştürülmesi verilemez deniliyor. Bu örnek verebileceğim bir unsur. İnsanın olumsuz bir etkisi niteliğinde. Aşırı avlanma sonucunda bazı canlı türlerinin sayısının azalması insan yine doğayı etkiledi, olumsuz nitelikte. Ormanlık alanların tahrip edilerek yerleşim alanına dönüştürülmesi insan doğayı etkiledi, olumsuz nitelikte. Volkanik bölgelerde gayzer kaynaklarının turizm amaçlı kullanılması doğa insan yaşamı ve etkinliğini etkiledi, değil mi? O zaman bu doğa insan. Akarsular üzerine barajlar kurularak enerji üretiminin yapılması, bak insan doğayı etkiledi, bu defa olumlu unsurda etkilemeye çalışacak. Oradan istifade ederek yaşamsal boyutta. Peki buraya bakalım. Aşağıdaki haritada 5 farklı rotada yapılan konum değiştirme sürecinin başlangıç ve bitişi numaralanmış oklarla gösterilmiş. Peki belirtilen güzergahlarda varış noktalarında ortaya çıkan coğrafi değişimlerle ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım hangisini ifade edemeyiz. Bir de yerel saat gerilemiştir. Şimdi ben bir de dikkat edersem bulunduğum noktadan batıya doğru hareket edersem yerel saat geriler. Doğuya doğru gitseydim yerel saat ilerlerdi. Buradaki bilgide bir sıkıntı yok. 2'de çizgisel hız artmıştır. 2 ne yapıyor? Dikkat ederseniz Güney Amerika'nın güney kısmından ekvatora doğru hareket edecektir. Ekvatorda çizgisel hız daha fazla olduğundan ötürü çizgisel hız artar. 3'e bakalım. 3'te sıcaklık ortalamaları azalmıştır deniliyor. Şimdi bizim için Batı Avrupa'dan nereye gidiyorsun? Yani yüksek enlemlere. İşte İskandinavya alanından geçiyorsun. İşte Rusya İskandinavya arasında daha yüksek bir enleme gidiyorsun. Güneş ışınlarının geliş açısından ötürü orada enerji kaybı olacak ve sıcaklık ortalamaları azalacaktır. 4'te farklı bir yarımküreye ulaşılmıştır. Evet, güney yarımküreden kuzey yarımküreye gelmiş. 5'te farklı bir kıtaya ulaşılmıştır. 5'te Asya'dan Asya'ya hareket etmiş. Farklı kıta yok. E seçeneği sorunun doğru cevabı.
Buraya bakın. Yukarıdakilerden hangileri levhaların birbirine yaklaştığı alanlarda oluşmaz? Evet. Levhaların birbirine yakınlaştığı alanlarda oluşmaz. Şimdi levhalar biliyorsunuz ki Alfred Wegener'in işte eskiden kıtalar tek bir haldeydi. Biz buna Pangea diyorduk. Ama işte yer altında, daha doğrusu yer kabuğu altındaki konveksiyonel akıntılardan ötürü ne oldu? Kıtalar hareket, levhalar hareket etti. Tabii levhaların yakınlaşması ve uzaklaşmasıyla yani bir takım unsurlar oluyor. Mesela iki kıta levhasının yakınlaşmasıyla beraber dağ oluşumu meydana gelebilir. İki okyanusun birbirine yaklaşmasıyla hendek oluşumu meydana gelebilir. Veya kıta ve okyanusun birbirine yaklaşmasıyla volkanik adalar meydana gelebilir. Peki levhalar uzaklaşırsa ne olur? Mesela iki kıta birbirinden uzaklaşırsa orada yeni denizler, okyanuslar meydana gelebilir. Bir kıta ve bir okyanus levhası birbirinden uzaklaşırsa orada işte mantodan çıkan volkanik adalar oluşabilir. İki okyanus birbirinden ayrılırsa sualtı volkanizması, okyanus sırtları gibi unsurlar oluşabilir. Şimdi bana levhaların birbirine yakınlaştığı alanlarda oluşmaz deniliyor. Dikkatli bir bakalım. Şimdi okyanus hendekleri oluşuyor. Dalma batma zonları oluşur. Tektonik depremler yakınlaşma alanlarında oluşur. Dağ oluşumu demiştik. Kıvrım dağları oluşur. Ancak okyanus ortası sırtları ne demiştim az önce? İki okyanus levhası birbirinden ayrıldığı noktalarda, yani bu levhaların uzaklaştığı noktalarda su altı volkanizmasıyla okyanus sırtları meydana geliyordu. Yani bu bizim için demek ki neymiş? Birbirinden uzaklaştığı alanlarda oluşuyormuş. Yalnız 4B seçeneği sorunun doğru cevap. Evet. Devam. Resmen konuyu anlattım. Geldik buraya. Bu durum aşağıdakilerden hangisini kanıtlamaktadır? Bakın. Alaska ve Grönland yerlileri uzun zaman kutba yakın alanlarda buzdan evler yapmış ve bu evlerde yaşamalarını sürdürmüşlerdir. Günümüzde ise bu tip evler yerini daha farklı malzemelerle yapılan modern evlere bırakmıştır. Peki bu neyi kanıtlar? Dikkatli bir bakalım. Nüfus artışının konut yapımına olan etkisi, sıcaklığın yerleşmenin yükselti sınırına olan etkisi, ekonomik gelişmenin konut yapımına olan etkisi, geleneklerin konut yapımına olan etkisi, yer yapısının nüfus dağılışına olan etkisi. Ben dikkat edersem, bak eskiden iglo adını vermiş olduğumuz buzdan evler yapılırken günümüzde daha çok farklı malzemelerle modern evler. Nedir? Teknoloji ilerler, yani ekonomik şartlar yükselir. Doğal olarak insanlar daha teknolojik, daha modern evler yapar. Yani ekonomik gelişme esasen buradaki vurgudur. Mesela diyelim ki senin paran yok, fakir bir bölge, evine mesela kerpiçten yapabilirsin. Diyelim ki hani orası da bir nasıl bir ev olsun, yer olsun, çok kurak bir bölge ise kerpiçten yaparsın. Ama ekonomik şartlar çok iyi ise hani sıcağa dayanıklı, kurasal Ne diyorum ben? <laughs> Kurak iklim şartlarına daha dayanıklı bir evi yapabilirsin. C seçeneği sorunun doğru cevabı. Karasal iklimde kuraklığı <laughs> bir anda kullanmaya çalıştım. Şimdi gelelim 10. soruya. Türkiye'de nüfus, yer şekilleri, iklim, tarımsal olanaklar, denize göre konum, gelişme düzeyi ve ekonomik yetkinliklere göre dağılış gösterir. Nüfus bunlara göre dağılıyor. Peki. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde nüfus yoğunluğunun daha az olduğu söylenebilir? Evet. Doğan demiş yine geç kaldık. Bir şey olmaz Doğan. Yarısında yetiştin. İlyas da demiş keşke ÖSYM böyle sorsa. Esasen ÖSYM de böyle soruyor. Öyle değil. Peki ne dersiniz? Şimdi ben her sene sınavlardan sonra yıl boyunca bizim denemelerde, sorularda, soru kamplarında, işte soru çözümlerinde sınavda birebir isabet eden veya benzer nitelikte isabet eden soruları gösteriyorum. Emin olun her sene sınavda, yani tüm sosyalde, TYT Sosyal, SOS 1 ve SOS 2'den yıl içerisinde çözmüş olduğumuz sorular ve değindiğimiz kısımlardan %80, %85 isabet oranı geliyor. Bu yüzden takılmayın, tamam mı? Burada her zaman ÖSYM mantığını görürsünüz siz. Evet. Nedir bu soru için ne dersiniz? Herkes A ile B seçeneği arasında kalmış durumda. Yani şurayla şurası arasında kalmış durumda. Değerli kardeşlerim, şimdi birçok faktör insan nüfusunu etkiliyor burada. Mesela yer şekli, iklim, tarımsal olanak, denize göre konum vesaire gibi. Şimdi Türkiye'de özellikle kıyı bölgeleri denizin, hani denize göre konum niteliğinde düşündüğümüz zaman kıyıların denize bakan yamaçları fazla nüfuslanacaktır. Bu hani şu çizdiğim alanların neresinde olursa olsun kıyılar her zaman hani iç kısımlara nazaran daha fazla nüfuslanır. Bu yüzden hani 1 ile 2 eğer senin ÖSYM seçeneğinde bir ölçüt olarak kullanabileceğin bir unsursa geçersen orada biri seçmez. Tamam, kıyıya bakıyor. Mesela bir kardeşim demiş A engebeli değil mi? Yani bir için demiş. Halbuki Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz'in ortalama yükseltisi çok daha fazladır. Orta Karadeniz'de bu yükselti seviyesi daha düşüktür. Ama gelelim 2 numaralı alana. Burası siyorezen topraktır. Yani kurak topraktır. Burası hani oldukça az nüfuslanan bir bölgedir. Tuz Gölü havzası zaten. Bu yüzden B seçeneği sorunun doğru cevabı. Tamam. Evet. Peki. Coğrafya soruları da böyleydi. Tarihe nazaran coğrafyada biraz daha takıldık. Niçin takıldığınızı biliyorum, anlıyorum. Bir kardeşim yazmıştı. Hocam demiş bayram arası bize yaramamış diye. Evet, doğru cevap bayram arasında bize yaramamış olmasıdır. Tamam. Gelelim felsefe soru. Bilgelik en basit anlamıyla insan hayatının anlamı ve değerine ilişkin derin bir bilgidir. Bilgelik kendisine sahip olana mutluluk ve kurtuluş sağlayacağı, insanın hayatına anlam katacağı varsayılan bir değerli bir bilgidir. Antik çağ Yunan filozoflarına göre bilgelik, akla uygun davranmak, Stoacılara göre bilgelik, doğaya göre davranmak, Epikuros'a göre bilgelik ise erdem yoluyla varılan yüksek bir sarsılmaz durumu, işte aldırmazlık ve salt dinginlikti. Peki parçaya göre sizce yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bilgeliği esas alan unsurlar.
Mesela felsefeyle bilgi sıkı sıkı ilişkide zaten hani bunu filozof açısından ve felsefik açıdan değerlendirmeye çalışmış. Bunu diyebilirim. Bilgiyle ilgili farklı görüşler öne sürülmüş. Evet. Ya bak en basit anlamı var. Antik çağ filozoflarına göre var. Stoacılara göre var. Epikuros'a göre var. Herkes farklı bir unsurda ele almaya çalışmış. O zaman bunu da söyleyebilirsin. Filozofların felsefe, bu dört yok bu arada. Şu şey olmuş diye, yazı buraya kaymış diye otomatik dörde çevirmiş. Filozofların felsefe yapmalarındaki amaç mutlu olmaktır. Ne alaka mutluluk vesaire. Yani böyle bir şey olabilir mi? Hayır. O zaman 1 ve 2 D seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet. Gelelim bir sonraki soruya. Buna göre refleksiyon için hangisi söylenebilir? Bakalım. Düşünce herhangi bir nesneye veya duruma yönelik olabilir. Düşüncenin kendine yönelmesi, yani kendine konu edinmesi veya başka bir düşünceye yönelmesi de refleksiyondur. Bir ağacı düşünme refleksiyon değildir. Ancak ağaca dair algı ve ağaç fikrinin ne olduğu konusundaki düşünme refleksiyondur. Demek ki hani bakın refleksiyon burada esasen neymiş? Herhangi düşüncenin kendisine yönelmesi, yani kendini konu edinmesi. Başka bir düşünceye yönelmesi. Mesela bir ağacı düşünme refleksiyon değil. Ancak ağaca dair algı ve ağaç fikrinin ne olduğu konusunda düşünme refleksiyondur. Yani burada şunu düşünmen gerekiyor senin. Tamam mı? Evet. D seçeneğine gidiyorsunuz. Araştırmak mı? Yukarıda araştırma ile ilgili bir şey var mıydı? Bence yoktu. Yani araştırma nereden çıktı? Şimdi bak sana şunu söylemeye çalışıyorum şu parçada. Bir ağacı düşünme refleksiyon değil. Tamam mı? Hani o bilgiyi zihinde tutmak refleksiyon değil. Ama ona dair algı ve ağaç fikrinin ne oldu? Yani gerçekliği refleksiyondur. Ama gerçeklik unsurunun üzerine düşünmek. Ele alınan konunun özne yönelme değil, düşüncenin ögelerini belirleme değil, mevcut bilgiler üzerine düşünme. Şimdi oldu. Bilginin kaynağı araştırma, bilginin pratik hayata uygulanması değil, C seçeneği sorunun doğru cevabı. Gelelim buraya. Bu akıl yürütme hangisini örneklendirir? Bakalım. Demiş ki İspanya bir Akdeniz ülkesidir ve zeytinyağlı yemek kültürü gelişmiştir. İtalya'da bir Akdeniz ülkesidir. O halde İtalya'da da zeytinyağlı yemek kültürü gelişmiştir. Şimdi bu eksene baktığımız zaman, bu ekseni değerlendirdiğimiz zaman dikkat unsurunda görürsek, Sanırım yayında bir takılma olmuş. Hani internet bir takılma yapmış ama tekrar gelmiş olmalı sizlere. Şimdi bakın, İspanya bir Akdeniz ülkesidir ve zeytinyağlı yemek kültürü gelişmiştir deniliyor. İtalya'da bir Akdeniz ülkesidir. O halde İtalya'da da zeytinyağlı yemek kültürü gelişmiş. Normalde hani biz mantık endeksi koyduğumuz zaman bir tümel koyarız, bir tikel veya tekil oraya yerleştiririz. Hani tümeldeki temel bilgiden tekil ve tikele endeksleyerek sonuç önermesine ulaşabiliriz. Ama burada iki tane özel durum var. Yani İspanya'da özel, İtalya'da özel. İşte biz özelden özele yola çıkan akıl yürütmeye analoji diyoruz. Tamam. Bu bir analojidir. Özelden özele akıl yürütme. Buraya bakalım. Buna göre felsefi olmayan soruların en temel özelliği hangisidir? Felsefi olmayan düşünme tarzları hangileridir sorusuna verilebilecek cevap şöyle olabilir. Sorgulamaya ve temellendirmeye dayanmayan, doğru bilgiye veya doğru eyleme yönelmeyen anlık düşünceler. Örneğin günlük çıkarlara yönelik akıl yürütmeler, bir olaya karşı verilen ani tepkiler, dürtülere güdülere dayalı çağrışımlar, üzerinde düşünülmemiş hayaller, basit kanaatler veya ön yargılar felsefi düşünme tarzı sayılmaz. Evet. Ne dersiniz peki? Felsefi olmayan sorunun demek ki en temel özelliği bizim için neymiş? Bak, ani tepki olmuyor, dürtü güdü olmuyor, üzerinde düşünülmemiş hayaller olmuyor, basit kanaat olmuyor, ön yargı olmuyor. Yani akla, mantığa dayanmayan, özellikle zihindeki bilgi süzgecinden geçmeyen, yani sağlam bir dayanaktan yoksun olan bilgi, felsefi bilgi, felsefi olmayan sorunun bir özelliği. Öyle. E seçeneği sorunun doğru cevabı. Evet, felsefedeki son soru. Thales'in bu parçadaki görüşleri hangisiyle ilgili? Su ısındığında buhar haline gelir. O halde hava gibi gaz halinde bulunan tüm varlıklar suyun incelmiş biçimidir. Doğal halde su sıvıdır. O halde akan her şey sudan türetilmiştir. Su yeter derecede soğutulduğunda katı bir hale geçmektedir. O halde tüm katılaşmış nesnelerin katılaşmış su olduğunu, yani varlığın temelde tek bir töze dayandığını düşünmek akla uygundur. Şimdi ne dersiniz burası için? Bu esasen eski dönemlerde, yani milattan önceki felsefelerde arke problemiyle bilinen bir unsurdur. Arke yani varlığın temel. Thales'e göre de bu sudur. Thales de bunu ifade etmeye çalışmış parçada. Peki tek bir varlığa dayandırması. Varlığın düşünsel bir tözüne, düşünme alanı değildir. Su düşünsel bir alanda değildir. Reel varlıktadır. Yani niceliği ölçülebilir. Varlığın niceliğiyle ilgili görüşlerden monizme. Bak bu olabilir. Görebiliyorsun. Bunu da söylemek mümkün. Bu da var. Varlığın temelde hiçlik olduğu. Hayır. Su diyor. Su hiçlik değildir. Birbirine indirgenmeyen iki töze dayandığı. Burada dualist almış, monist almış. Sadece suyu ifade ediyor. Varlığın temelde değişimden ibaret olduğunu savunan oluş, herhangi bir değişim vurgulanmıyor.
Evet, B seçeneği sorunun doğru cevabı. Şimdi geldik nereye? Din kültürü sorularına. Veda hutbesinin verilen bölümlerinden hangisinde aile hukukuna değinilmiştir deniliyor. Dikkatli bir bakalım. Ashabım, kimin yanında bir emanet varsa onu hemen sahibine versin. Biliniz ki faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Allah böyle hükmetmiştir. İlk kaldırım faiz de Abdülmuttalip'in oğlu amcam Abbas'ın faizdir. Lakin ana paranız size aittir. Size ne zulmedesiniz ne de zulme uğrayınız. Yani aile hukuku dursun. Ey kadınlar, ey insanlar, kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve onların, bak aldınız diyor, o zaman bir aileden bahsediyor. Onların namusunu kendinize Allah'ın emriyle helal kıldınız. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, kadınların da sizin üzerinde hakkı vardır. Bak bu aile hukuku. Çok güzel. Yakaladık B seçeneği. Devam. Bir sonraki soruya gelelim. Bu parçada Hristiyanlıkla ilgili vurgulanan temel konu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Diyor ki Hristiyanlık milattan sonra 1. yüzyılda Roma İmparatorluğu'nun hakimiyeti altındaki Kudüs bölgesinde ortaya çıkmıştır. Hz. İsa Yahudi kültürünün hakim olduğu bir ortamda dünyaya gelmiştir. Kudüs bölgesinde Yahudiliğin birçok mezhebi varlığını devam ettirmekteydi ancak bu bölgede Roma ve Yunan kültürleri de etkiliydi. Milattan sonra 313 yılından itibaren Roma'nın Hristiyanlığa karşı baskılarını sonlandırmasıyla Hristiyanlık hızla yayılmaya başladı. Peki Milano Fermanı'ydı değil mi? 313. 380 yılında ise Roma'nın Hristiyanlığı resmi din olarak kabul etmesi bu dinin daha hızlı yayılmasına zemin hazırlamıştır. Peki. Peki temel konu burada nedir? Roma'nın resmi dini mi? Diğer kültürlerden etkilenmesi mi? Ortaya çıktığı kültür ve coğrafya mı? Kudüs bölgesinin özellikleri mi? Hızla yayılması nedenleri mi? Evet. Herkes E seçeneğine yöneldi. Yani hızlı da yayılmasının etkileri deniliyor. Halbuki bak ben bunu hakimiyet bölgesinin etkiinde Kudüs'te ortaya çıktı, hangi coğrafyalarda, hangi kültür varlıklarında yer edindirdiği onu görebiliyorum sanki. Değil mi? Hızla yayılma burada hani çeldirici seçenektir. Halbuki burada hani dünyanın çok farklı alanlarına, farklı kıtalarına yayılması ile ilgili temel bir dayanak noktası yoktur. Bu yüzden C seçeneği sorunun doğru cevabı. Dikkat, tamam mı? Hani ortaya çıkan kültür ve hani o coğrafyanın özellikleri vurgulanmış. Peki buraya bakalım. Bu olaydan yola çıkarak hangisi söylenemez? Bir gün Mahzum kabilesinden bir kadın hırsızlık yapmıştı. Kadının cezalandırılmaması için Hazreti Peygamber'in çok sevdiği Üsame'yi Hazreti Muhammed'e gönderdiler. Bu durumun adaletsizlik olduğunu söyleyerek kızan ve üzülen Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Nasıl oluyor da bazı kimseler Allah'ın koyduğu cezalardan birinin uygulanmaması için aracı olmaya kalkışıyorlar? Sonra ayağa kalkarak orada bulunanlara şöyle hitap etti. Sizden öncekilerin helak olmasının sebebi şudur. İçlerinden soylu, mevki ve makam sahibi biri hırsızlık yapınca onu serbest bırakıyor. Zayıf ve kimsesiz biri kimse hırsızlık yapınca onu cezalandırıyorlardı. Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatma hırsızlık yapsaydı muhakkak onun da elini keserdi.
Evet. Peki burada ne söylenemez? Hz. Muhammed adaletli ve hakkı gözetir. Ailesine ayrıcalık tanımamıştır. Önceki milletler adaletsizlikleri sebebiyle helak olmuşlar. Diyor yani sizden öncekiler nasıl helak oldu vesaire derken şurada. Hazreti Fatıma suçundan dolayı cezalandırılmıştır. Hayır, burada bir suç işlememiş. Sadece diyor ki eğer öyle yapsaydı onu da cezalandırırdım diyor. Evet. Güçlü kişilerin haksız yere kovulması adaleti zedeler. Bunu da vurguluyor. D seçeneği sorunun doğru cevabı. Buraya bakalım. Dinin insan hayatındaki yeri ve önemiyle ilgili hangisi yanlıştır denilmiş. Ahlaki ilke ve yasaların temellendirmesinde insana yol gösterir. Doğru. Din için söylenebilir. Burada bir sıkıntı yok. Toplumsal düzen içerisinde insana düşen görev ve sorumlulukları hatırlatır. İnsanın maddi yönünü oluşturan fizyolojik ihtiyaçlarına cevap verir. Yani namaz kılıyor, oruç tutuyorsunuz veya hacca gidiyorsanız diye para kazanmazsınız değil mi? Hani maddi yön tatmini söylenemez burada. Sevgi, saygı, yardımlaşma gibi evrensel değerlerin inşasına katkı sağlar. İnsanı düşünmeye teşvik ederek doğru davranışlarda bulunmaya yönlendirir. Bunlar söylenebilir. C seçeneği söylenemez. Evet. Sadece bazıları. Verilen hadislerde sabrın yönüne, hangi yönüne değinilmemiştir? Bakalım. Buhari'de geçen hadiste diyor ki, insanların arasına karışan ve onların eziyetine sabreden mümin, insanların arasına karışmayan ve onların eziyetine sabretmeyen müminden daha hayırlıdır. Yine hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve iyi bir özellik verilmemiştir. Başka bir hadiste yine Buhari'de geçmiş. Müslim'in hadislerinde Hazreti Peygamber'in burada söylemlerini kitaplaştı eserinde güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, bilakis öfke anında kendisine hakim olandır diyor. Ve yine asıl sabır musibetin başa geldiği ilk anda gösterilendir. Dikkat ederseniz burada sabır ile temel vurgular var. Nasıl olması gerektiği? Hani en zor anda bile, en yani böyle zor durumlarda, kötü durumlarda bile yani niteliği vurgulanmaya çalışılıyor. Değeri hani özellikle insana birçok temel özellik katması, hayırlı ve iyi başka bir özellik bak verilmemiş diyor. Tamam, değinilmemiştir. Bu da gitti. Ne zaman yapılması gerektiği denilmiş. Bak en kötü zamanlarda, en zor zamanlarda, hani insanın en hani böyle kendine böyle sıkıntıya düşündüğü anlarda bile yapılması gerektiği vurgulanıyor. Kimlerin nasıl sahip olabileceğine, peki bununla ilgili bir şey var mı ve mükafatın neler oldu? İkisi kaldı.
İnsanların nasıl sahip olabileceği. Bak zaten diyor ki hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve iyi bir özellik verilmemiştir. Zaten insana verilen bir özellik niteliği. Yani hani o vurgu o esasta var. Ve hani insanın fıtratı gereği sahip olduğu niteliği de var. O zaman mükafat konusu yok. Çünkü hani sabrederseniz hani cennetten kendinize pay edersiniz. İnanılmaz bir sevaba girersiniz. İşte sabrederseniz şu mükafatlar sizi bekliyor diye bir çıkarım noktası yok. Yani böyle bir şey okumadığımız için E seçeneği sorunun doğru cevabı. Ama çok zorlamışlar belki. Evet. Bu bir MEB denemesiydi. Onların denemesini çözdük ve sorularını gördük. Katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Gelecek TYT ve AYT denemelerinde, soru çözümlerinde, full tekrar derslerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi akşamlar.